Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Armanın uğruna kartal için yine yollara düştüm bugün.
İşi gücü bırakıp atkımı takıp sana geldim bugün. Sensiz geçen günlerimi anlamsız kıldım bugün.
Çile, öfke ve dert vardı dün. Çile, öfke ve dert vardı dün.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim.
Olabilirim.
Beşiktaş'ım senin için bin kere ölebilirim.
Ölebilirim.
Hepsi yalan, Porto'yu, Madrid'i, Belgrad'ı, Roma'yı bilmem ama uğruna deplasmanda can veririm.
Lay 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 la la lay la la lay la la lay. Lay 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 la la lay la la lay la la lay. Lay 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 la la lay la la lay la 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 lay la la lay. Lay la lay la lay la la lay lay la la lay.